Çok şık, kalınlığıyla da, stiliyle de, dizaynıyla hem de fonksiyon özellikleriyle. Burada orta konsolda iki tane telefon şarj edebileceğiniz bir bölüm var. Ayrıca iki tane USB-C girişi bulunmakta. Şurada diğer elektronik cihazlarınız için. İki tane bardaklık yine oldukça derin ve burada mavi bir çerçeve var ama tabii ambiyans aydınlatmasının renklerini değiştirmek mümkün. Burada dikkat çekici yeniliklerden bir tanesi aracın içinde aslında X3'te en önemli yenilikler tasarım özellikleri açısından aracın içinde kendisini hissettiriyor. Bakın burada yeni bir şey denemiş BMW. Şöyle bir dokunmatik hisle buradaki ayarı yapabilmek mümkün. Biraz alışkanlık gerekiyor. İlk etapta ben acaba insanlar kolay alışabilir mi diye bir şey yaptım. Bir soru işareti oldu benim aklımda ama çok da zor değil gördüğünüz gibi. Bakın buradan kapı kilidi bu şekilde. Yine burada bir ambiyans aydınlatması detayı var. Şurada A sütunu dediğimiz şey, bakın bu tabi güvenlik açısından son derece önemli. Çünkü buradan bir darbe geldiği zaman burada kuvvetli bir sütunun, direğin sizi koruması lazım. Aracın bütünlüğünü koruması lazım. Fakat bana biraz görüş açısı açısından kalın geldi ve burada belli bir ölü nokta, bir kör nokta yaratıyor kısmen. Yine buna da herhalde alışmak lazım. Yeni Harman Kardon ses sisteminin bir ünitesi de burada yer almakta. Head-up display'in de buradaki ekranını görebilirsiniz. Biliyorsunuz buraya cama yansıtma yapıyor buradan. BMW bu teknolojiyi dünyada ilk defa kullanan üreticiler arasında. Evet, böyle bir taraftan da şemsiyemi tutuyorum. Aracın iç kısmını biraz da buradan, bu noktadan görmenizi istedim. Yenilikçi, modern, beklentileri karşılayan yüksek donanım seviyesinde farklı donanım paketleriyle Türkiye'ye geliyor. Fakat belli bir hıza kadar yarı otonom seviyede, yani ellerinizi direksiyonun üzerinden çektiğiniz zaman sizi bir süre içinde şeridin içinde tutmaya devam ediyor ve adaptif özelliğiyle de önünüzdeki araçla hızınızı kendiniz ayarladığınız zaman belli bir otomatik mesafe bırakarak sizin güvenli bir şekilde yola devam etmenizi sağlıyor. Hacim açısından da az önce de söylediğim gibi kompakt ölçülerde, yani küçük bir araç değil, çok büyük de değil, hantal değil. Bu yönüyle çok amaçlı kullanımı da oldukça uygun bir araç olduğunu, model olduğunu düşünüyorum. Bagajını göstermek istiyorum yeni X3'ün.
Önceki modelden 20 litre daha büyük bir bagaj hacmine sahip. İçeride aracın kendi aksesuarları var. İşte o poşetin içinde de bir takım donanımın parçasını oluşturan şeyler var. Aydınlatma burada. Yine elektrikli olarak, otomatik olarak buradan kapatmak mümkün. Bakın burada farklı renklerdeki araçlar da var. Fümeler var, siyahlar var. Ben kişisel olarak şu açık maviye benzeyen gri tonu çok beğendim. O tabii çok son dönemde çok tercih edilen renklerden biri. Sanıyorum 5 serisinde de kullanılıyor bu. Fakat bu renk sadece ya da en azından son dönemde bu modelle birlikte lanse edildi ve bu da çok güzel görünen renklerden biri. Aracın farlarının açılmasıyla nasıl bir görüntü olduğunu da görmenizi istedim. Bakın bu bölüm son dönemdeki BMW otomobillerinin böyle bir alameti farikası oldu, adeta sembolü oldu ama bunu ayrıca kapatmak mümkün biliyorsunuz. Yani isterseniz bunu tamamen kapatabiliyorsunuz. Doğru. Sevgili arkadaşlar, oldukça bereketli ve güzel bir gün. Böyle bir akşamüstü havada karardı Midyat'ta, Mardin'de. Size ana hatlarıyla BMW'nin yeni Türkiye'ye kısa bir süre önce gelen X3 modelini anlatmaya çalıştım. Daha uzun bir parkurda İstanbul'da kullanacağım ve daha detaylı bilgiler de paylaşacağım size. Ama Borusan Otomotiv'in böyle bir lansman için bu bölgeyi tercih etmiş olmasını doğrusu çok memnuniyetle karşılıyorum. Kutluyorum bu kararı aldıkları için. Çünkü genellikle lansmanlar Türkiye'nin Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi gibi daha geleneksel, çok bilinen turistik noktalarında yapılıyor. Böylesine zengin kültür mirasına sahip olan tarihimizde çok önemli bir yerde, bir parkurda yapılması Batman, Mardin arasında çok anlamlı oldu, çok güzel oldu. Bu bölgenin daha çok duyurulması ve tanıtılması bakımından. Bu yayını izlediğiniz için, bu içeriği izlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Batman, Mardin arasındaki bu parkurdan iyi akşamlar diliyorum ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız bundan sonraki yayınlar hakkında daha çok fikir sahibi olabilirsiniz. İyi akşamlar dilerim.